Hepinize selam arkadaşlar. Yeni bir Streamer Daily bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölüm sanırsam 5. bölümüyle karşınızdayım. Şu şekilde kaydımıza başlayalım tekrardan. 71. güne kadar ben bayağı bir yükselttim arkadaşlar. Parayı da yükselttim. Her şeyi yükselttim. Gördüğünüz gibi bu arada plaket falan da geldi Twitch'ten bize. Bu bölümde sizlerle birlikte yeni bir ev alacağız ve işimizi bırakacağız arkadaşlar. Full yayına odaklanacağız. Takipçimizi falan yükseltmeye çalışacağız. Öncelikle ben şu şekilde YouTube'u falan da bayağı bir kastım. 15.390 abone yaptım ve günlük 50 TL'ye yakın para geliyor. Artık günlük giderimiz de bayağı bir düştü bunun sayesinde. Şöyle göstereyim. 9'a kadar düştü. Bütün oyunlardan aldım bu arada. Tüm artık oyunlardan var. Hani her nasıl diyeyim, her türün oyunundan birer tane oldu. Yetenekleri şu şekilde yaptım. Bu kadar yükseltebildim. Mal varlığı olarak tabii yine hiçbir şeyimiz yok. Bu arada şunun gelmemesi kötü oldu. Ben şunu webcam'de gözükür diye düşünmüştüm. Her neyse. Bu bölümde şöyle bir isterseniz direkt bir şey çalıştıralım bilgisayarımızı. Yeni bir eve bakalım. 18.000 param var arkadaşlar. Ha, şunu göstereyim, kütüphane. Her türden oyunum var şu şekilde. Bunları da yeni yüklüyorum. Hemen şuradan SD Browser. Burada da şuraya yeni bir şey gelmiş. Bunlar artık internetler farklı bir sekme olarak açılıyor. Şunları falan da alırız. Bir sonraki bölümde Bitcoin üreteceğiz ve paranın içinden geçeceğiz. Öyle söyleyeyim. Aklımda şey var arkadaşlar. Öncelikle bir evi göstereyim. Şimdi bende 18.000 para var. Şunu büyük ihtimalle almayacağım. Aklımda ne var onu söyleyeyim. Şu buradan da değil pardon. Bankadan kredi çekip 5000 kredi çekip hemen şu yeni diğer eve göstereyim. Mülklerim değil. Şehir içinde 25.000 TL'ye ev var. Buna taşınmayacağım ama bunun şu şekilde göstereyim. Günlük gideri 50 TL fakat ben bunu düşüneceğim hani 500 TL kiraya vermek. Her gün 500 TL benim için çok büyük bir güzel bir para olur. İsterseniz bunu hayata geçirelim. Bankaya 6000 olarak ödeyeceğiz ama hani bedavadan değil de hani daha karlı olmuş gibi oluyor. Günlük 200 dolar ve zaten 500 dolar direkt kendi kiradan gelecek. 300 karımız olacak. Şu şekilde kiraya al diyorum ve 23.839 TL'miz oldu. Şimdi isterseniz ben bir yayın açayım vesaire. Yayın açmadan önce bir işe gideyim geleyim. İş zamanı ne zamanda bir bakayım. Daha işe varmış. O zaman ben bir yayın açayım direkt. Bilgisayarı niye kapattım ya? Şu şekilde hangi oyun, spor diyor. Başla FIFA'ya. Bu hangisiydi oyun? Arkadaşlar ben burayı hızlıca geçiyorum. Yayını bitirelim. Ondan sonra da işimize bir saat kaldı zaten. Şuradan YouTube'a atalım tekrardan bunu. 48 TL YouTube geliri gayet güzel. Ve şu şekilde işimize gidelim. 24.170 TL'miz oldu. Son 800 TL falan kaldı. 820 TL. Şimdi onu da hızlı hızlı kasacağım ben.
Sağlığımız düşüyormuş. Ondan önce o zaman ihtiyacımızı bir dolduralım hemen. Arkadaşlar bu arada bir sonraki bölümde büyük ihtimalle e-spor turnuvasına falan gireceğiz. <laughs> E-sporcu falan olacağız. O bölümde yani kesinlikle seyredin. Bu arada bildiğiniz gibi koronavirüsten dolayı okullar falan tatil edildi. O yüzden hani bol bol video atacağım. Yani siz de takipte kalın ki emeğimin karşılığını alabileyim. Çünkü her gün atmak gerçekten zor oluyor. 3-4 saat falan hep uğraşıyorum. Bir de normalde okula gidiyordum. Şimdi işte dediğim gibi tatil olunca kolay olacak benim için. Yanlış şeye bastım bu arada yanlışlıkla. Enerjiyi dolduracaktım, mutluluğu doldurdum. Bir dakika. Acaba mutluluğu enerjim sıfırken işe gidince para kazanıyor muyum? Bunu test edelim. 24.000 para var, kazanıyormuşum. Tamam, bundan sonra doldurmak için uğraşmayacağım. Son 600 TL. Onu da kastıktan sonra zaten şey yapacağım. Otomatikmen direkt yeni evimizi alacağız. Oradan bol bol para gelecek. Yeteneğimizde bir şey yok. Temel bilgiler. Günlük gider eksi 209. Bu neden derseniz şeyden dolayı. İşten eksi 209. Oo, ben bunu hesabı katmamıştım. Şimdi gün geçtikçe şey olacak. Şimdi ne olacak arkadaşlar biliyor musunuz? Günlük 200 TL giderimiz vardı ya. Banka bizden alıyordu. O yüzden 25 binliği belki alamayız. Bir dakika, ben hesap etmeye çalışıyorum. Biraz zor olacak. Olmadı diğer evi alırız ya. Sıkıntı yok bizim için. İşe geç kalıyorsak kalmayalım. Şu şekilde uyuyalım. Yayın falan açmadan direkt kasabilirsem bir ihtimal. İşe git 455 ama zor ya. Galiba diğer evi alacağız. 500 TL kalıyor. 500 TL'yi nasıl yapabiliriz? Kasa kurulumu değil. Burada bu arada kondisyon %50, yarısı gitti bilgisayarın. Biraz eskidi daha doğrusu. Şuradan şey yapsak nasıl olur? Şu freelance'ten şu 100 dolarlıkla iş yapmak için şeyler gerekiyor. Arkadaşlar büyük ihtimalle o dediğim evi alamayacağız. O birazcık sıkıntı olacak. Bunu doldurmak çok sıkıyor ya. Keşke onu şey yapmasak. O kadar şey yapmasak. Yayın açmadığımız için 589 kez şuna basacağım, full'unu fullleyeceğim büyük ihtimalle metabolizmayı. Çünkü çok hızlı gidiyor ya. Enerji de işe geç kalırsınız. Arkadaşlar büyük ihtimalle yapamayacağız. O evi alamayacağız. Arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Yapacak bir şey yok. Kasayı aç. O zaman diğer evi alırız. Yani <laughs> demokraside çözüm bitmez mi ne, öyle bir söz vardı ya. Evet gidelim. Maalesef bak benim düşüncem bu evde. Bunun şu şekilde detaylarına girince kiraya verecektim ben. 500 TL gelir elde edecektim. Vazgeç deyip şunu edelim. Detayları bunun kaç? 300 TL. Yine 100 TL kâra kalıyoruz ve para kalıyor. Şu şekilde satın al ve kiraya ver diyorum.
Tamam. Şimdi artık günlük giderim olmaması gerekiyor. Bir bakayım. Aynen. Günlük gelir hatta 90. Kiraya verdiğimiz için 90 lira her gün gelecek. Hem de bir tane daha evimiz olacak. İleride o eve taşınırız. Ondan sonra da bu evi kiraya veririz. Öyle öyle para gelir. Ne yapacaktım? Artık işimi bırakıyorum arkadaşlar. <laughs> Zaten günlük giderim yok. Bol bol yayına abanacağım. Şimdi isterseniz ben bayağı bir şey yapayım. 9000 10.000 TL param var. 10.000 TL para. Son bir kez daha gideyim mi? 10.000 olsun tam. Kafamız rahat olsun. Ondan sonra e-spor turnuvasına katılacaktım da vazgeçtim ya. E-spor turnuvasına bu bölümde yapacağız. Kafam karıştı. Şimdi şunları bir doldurayım hızlı hızlı. Evet, çalıştığımız işe bir saat kalmış ama umurumuzda mı? Değil. Çünkü gelirimiz var. Nereden bakıyorduk ona? YouTube'a atacağımız şey yok. OBS'yi artık bir açalım. Evet, bir yayınımızı açalım şöyle. FPS rol yapma diyor. Hangisi olsun? FPS olsun. Ben direkt bu yayın... Ha, eklentiler yayın öncesinden şunu biraz kasalım isterseniz. Madem o kadar paramız var. Direkt şunların hepsini ikinci seviyeye yükseltelim. 300 TL istiyor. Benim kaç param kaldı? Hemen gazoneden bakıyorum. 9000. 9000'e bence biraz da bir tık daha bassam güzel olabilir. Takipçi vesaire hızlı hızlı yükselmesini istiyorum çünkü. Ve artık yayınımızı şöyle yapalım. Yayın kalitesi bu arada gördüğünüz gibi %81'e yükseldi. FPS testimiz %41. Oyunları ben dediğim gibi videolarda çekmeyeceğim arkadaşlar. Hızlı hızlı geçmek istiyorum. Bu arada gördüğünüz gibi 10.000 takipçimiz var. O kadar düşmesine rağmen ben bayağı bir dediğim gibi oynadım. Yayın kapatınca tekrardan buradayım. Evet, yayının sonuna geldik. 2 abone ve 700 takipçi almışız ve 130 izleyici falan gördük yanlış bilmiyorsam. Hemen şunu bir YouTube'a atalım. Gördüğünüz gibi 15.600 700 abonemiz ve 55.055 TL'ye çıkmış günlük gelirimiz. O yüzden yeni bir yetenek eklenmiş. Bunu da ben metabolizmaya vereceğim. Hangisine versem, yayıncıya da olabilir aslında ama onu 4 yaptık. Bunu da 4 yapalım şu şekilde. Şunlara hiç basmadım. Karizmatik, moderatör falan onlara da basmadım. Oyuncuyla şunu bir 5 yapacağım. Sonra şu, şu, şu. Her neyse basacağım artık. Bakalım günlük 96 TL, seviye 10, gereken tecrübe falan diyor. Bir tane bizim Pelinsu sevgilimiz vardı hatırlarsanız. Sevgili de değil de kız arkadaş gibi bir şeydi daha. Pelin buydu arkadaşlar. Nasılsın Mustafa? Umarım hayatın iyi gidiyordur. Sana güzel bir haberim var. Çalıştığım reklam ajansı kendi reklam gücünü göstermek için belirli kişileri seçip onları yükseltmeyi planlıyor. Böylece referans gösterebileceği işleri ellerinde bulunduracaklar.
Ben de bu referanslardan birisi olarak seni gösterdim. Ancak bu işleri bildiğin gibi kolay değil. Ajans seni kabul etti fakat ama bir şart ile. Eğer bölgesel veya daha yüksek bir turnuvada dereceye girersen seninle çalışacaklar. Çünkü bu başarını kullanarak senin reklamını yapabilirlermiş. 30 gün vakit verdiler. Bu süre içinde bu işi halledersen şirketin referanslarından biri olacaksın. Ve günlük 50 TL ödeme alacaksın. 50 TL bizim için gayet güzel. İnternet faturamızı ödeyebiliriz. Şimdi ne yapacaktım ben? Şunları bir fullleyeyim öncelikle. Evet, abonelerden 20 TL gelir elde ettik. Kaç? 20 0 abone gözüküyor. 20 TL şey yenileniyor, anlamadım. Bu bölümde evet şey yapacaktım. Turnuvalara falan bakacaktım. Nereden bakılıyordu bu? YouTube'u tamam. S Browser'dan turnuva ESP Retro Club diyor. Bu ne şimdi? International bu galiba. Bunlardan birinden yapacağız. Turnuvaya katıl. Son 0 gün diyor. Turnuvaya katılamıyor muyuz? Ha, %50'nin %50'den aşağı olmaması gerekiyormuş. Onların hepsini bir şimdi şey yapalım. Dur, bilgisayarı kapatalım da boşa gitmesin. Şimdi neyimiz ihtiyacımızı bir dolduralım. Hemen şu şekilde gidelim. Yeni turnuvamıza katılalım. 50 TL eğer kazanabilirsem hani güzel, gayet güzel olur. Enerjimizi de fulllediğimize göre şu şekilde girelim. Şimdi City Retro Club Cup diyor. Hangisine biz korkuya girelim. Tecrübemiz 7'ymiş ama turnuvaya katıl. Evet, heyecanlıyım. E-sporcu oluyoruz. Ama günlük gelirimiz bayağı yüksek. Ha, bu oyunu bunu oynamıştım. Bu kolay ya. En sağ, en sol, orta, orta, en sağ. Bunu isterseniz videoda dursun bu. Yayın açmıyoruz şu an. Sağda falan boş. Sağ taraf boş. En sağda, sol, sağ, orta, sağ. Siz de benimle birlikte hani bilmeye çalışabilirsiniz. En sağ, orta, sol, sağ, sağ, sağ. Ah be, karıştırdım. Çok dikkatli olmam lazım. Sağ, sol, sağ, sol, orta, sağ, sol, sol. En solda. Çok dikkatli olmam lazım. Ortada. Siz de benimle yapın dediğim gibi. Orta, sağ, sol, sol. Şu an. Evet, bildim. 96'dan saniye geriye sayıyor. Umarım birinci olabilirim. Dereceye girmem gerekiyormuş. Şu an burada. Son 90. Haydi Mustafa, yapabilirsin. Orta sağ, orta sağ. O, bunu karıştırmış olabilirim. Ah be dedim. Karıştırdı kafam. En sağda büyük ihtimalle kazanamayacağız ama olsun. Bir şansımızı denemiş oluruz en azından. Yani denemekten zarar gelmez en azından. En solda, en sağ, orta, sağ, sol, sağ, sol, sol. Bildim. Hadi bit artık ya. Bayağı uzun sürüyor. Bir yandan da ezan okunuyor. Bu arada bunu da kaybettim. Gerçek kaybettim. Sallıyorum şu an. Ah be, salladım. Orta, neyse susuyorum arkadaşlar, bilmeye çalışacağım. Burada. Abi yok, çok zor ya, ben bunu kazanmam çok zor. Araba falan olsa %100 kazanırdım da. En sol.
Ortada. En sağ, en sol, en sağ, en sol, sol sağ, orta, orta. Lütfen bileyim ya. Orta, en sağ. Şu. 579 puan oldu. En solda. Ortada. 40 saniye içinde 1000 puan yaparsam büyük ihtimalle kazanırım. Seyirciler Warspy, Hayal Men, Hayal Men diye bağırıyordu. Warspy da başka oyunlarda bazı nickim Warspy oluyor, o yüzden söyledim. Orta sağ, orta sağ, en sağ. Hadi 850 belki yapabilirim arkadaşlar. 1000 puan yapabilirsem son 30 saniye. En sol, en sağ, orta sağ, sol, orta sağ, orta. Hadi hadi odaklanınca yapabiliyorum. Son 25, 24. En sağ, en sol, en sağ, en sol, en sol, orta, en sol, en sağ ve en sağ. 1000 puan hadi. 20'den 20, 19, 18, 17, orta. Ortada şu an en sağa geçti. En sol, orta. Hadi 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 15 saniye. Hadi kazanabiliyor muyum? Kupayı kazanabiliyor muyum? Dereceye girebiliyorum. Girebiliyor muyum? Aa, hata yaptım. 10, bunu bilmem lazım. Bir dakika. En sağ. Sol, orta. En sol, en sağ. Ve Hayal Men turnuvanın birincisi olarak en sol, en sağ, en sol. Sıralamanız 22. Ödül bir dereceye giremediniz. Oha. Çok berbat oynadım büyük ihtimalle. 1000 puan yapamadım ya, ondan oldu hep. Ah be. Kazanamadık mı şimdi? O zaman başka bir turnuvaya gireyim. Bir dakika. Başka bir turnuva şansım var mı? Oo, 1800 TL'ydi, boşa gitti bir yandan. Bir de şuna deneyeyim. Turnuva 200 TL diyor. International abi ya, korku olmayacak arkadaşlar. Korku değişmesi lazım. Korkuyu hiç iyi yapamıyorum. Şu webcam'i yaklaştırayım şöyle biraz. Neyse bu videonun da dur son bir yayın daha patlat. Evet, bir yayın daha yaptım. Gün geçti. Ondan sonra e-spor'a yeni bir oyun eklenmiş arkadaşlar. Hayatta kalma, bunda benim tecrübem %20, bunu daha iyi yaparım diye düşündüm. Evet, enerjimi doldurdum. Hemen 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 bir e-spor maçı, sonra da videomuzun sonuna geleceğiz. Katıldık. Haydi bismillah. Bu sefer inşallah kazanırım. 5000 TL vardı. 800 daha gitti. 4200 falan kaldı. Bunda daha iyiyim. Umarım bununla kazanabilirim. Hadi hayırlısı. Bunda daha iyi olduğumu düşünüyorum. Daha dikkatli oynayacağım. 106 saniye. Galiba birinci olmak için 1000 puan gerekiyor. 101 saniye. Direkt kas kas hızlı hızlı kasmaya çalışıyorum. Bir yandan da yanmamam lazım tabii ki. Şu siyah boş şişeler yandırıyor. Puanımızı eksiltiyor. Onları almadan 80 saniye boyunca bakalım 1000 puanı elde edebilecek miyiz?
Birini alamadım. Şunları alayım şöyle hızlı hızlı. Evet, 80 saniye ve 1000 puana yaklaştık ama 1000 puana bitirmemiz önemli değil. 1000 puanla bitirmemiz önemli. Hani 1000 puanı yapıp mesela yaptık ama şu an önemli değil. 70 saniye daha dayanmamız gerekiyor. Umarım bu sefer kazanabilirim ki günlük 50 TL bizim için gayet iyi olacak. Hem de kiramız var bildiğimiz gibi. O da beleşe gelmiş gibi bir şey oluyor yani. Yok, beleşe gelmiyor. Zaten kiramız bizim. Biraz daha kastıktan sonra, oynadıktan sonra yeni bir eve falan taşınacağız. Ondan sonra Bitcoin yapacağız o evde. Benim düşüncem öyle. Bir sonraki bölümde bayağı güzel bir eve taşınacağız arkadaşlar ve Bitcoin yapacağız. Onu da söyleyeyim. Bir sonraki bölümde yarın veya en fazla ondan sonraki gün gelir zaten. Dediğim gibi siz de like atmayı, abone olmayı unutmayın. Gerçekten saatlerce uğraşıyorum. 10. bölümde falan dedim de ve büyük ihtimalle bu seri 8. bölümde falan biter. Son 20 saniye kaldı. 19, 18, 17. Şu an 1000 puanda ilerliyorum. Güzel oynuyorum. 15, 14. Bakalım. Umarım bu sefer alırız birinciliği. Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Şunları alırsam büyük ihtimalle. Hadi. Sıralamanız 4 diyor. Ne yapmamız gerekiyor? 1000 puan yaptım. Ödülünüz 2450 diyor. Close computer. Bir dakika. Şimdi ne oldu bu? Yapamadık. Birinci mi olmam gerekiyordu? Daha yüksek bir veya çık ve daha yüksek bir senin dereceye girersen. Girdim zaten. Girememiş miyim? Yeni bir yetenek. Neyse ya, e-sporculuk <laughs> bizde kol yok arkadaşlar bende demek ki. Şuradan da metabolizmaya tekrardan basayım ve fullledim. Neyse evet arkadaşlar, e-sporcu olamadık maalesef. Yapacak bir şey yok. Bölgesel veya daha önemli. Yanlış bir turnuvaya mı girdim diyeceğim de değil yani ya. Her neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir videoyu. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde yani yarın tekrar bu saatlerde görüşmek üzere.